Ya selamünaleyküm arkadaşlar. Yanımızda Mert var. Şey oynuyoruz. Ben bugün top oluyoruz. Evet. Benim topum böyle bir şey. Lan bu ne? Ben bunu değiştiririm aga. Aga ben bunu değiştiririm. Şimdi bakayım. Çat falan var. Çat. Ne seçeyim Mert?
İstediğini seç.
Tamam sen biz. Nugget olacağım. Bak. Bir dakika şöyle yapayım. Get up nifkat <laughs> Gözüm yok. Neyse. Ne kadar büyük olsak o kadar yavaş oluruz. Bir kötü yanda var. Ben şu an şey yedinciyim. Arkadaşlar bugün bu top oyununu bitireceğiz. Üç kere bitirdim oyunu. En sevdiğim. Şimdi aramızda bazı on dört kişilikler var da. Bir dakika bak. Niye herkes beni arıyor? Wait a minute. Ya sıkıldım ya. Hadi ya büyüyelim azıcık da. Bu arkadaş ne yapıyor? Daha büyük top olmuş. Aga ben bunu köşede sıkıştıracağım. Aha aha aha. Mert görüyor musun?
Hmm.
Bu topu köpeğe, köşeye sıkıştıracağız. Ben bir topum. Çok da yakışıklı bir tipim var. O altmış yedi yazıyor adam üstünde. Nerede lan o? Onu alacağım ben. altmış yedi var mı? altmış yedi nerede? altmış yedi nerede? altmış yedi nerede? Aha bir sürü şey gelmiş. altmış yedi aldım Mert. Nasıl? Boyun ağrısı. Mert gördün mü o tipi?
Lan salak videodasın.
Boyuna. <laughs> Adamı kovalayacağım diye. Ay çevir diyelim ne çıkacak? Aga ben kaçayım. Orada da altmış yedi var. Hiçbir şeyin... LOL diyor lan. Ben kemik kullanacağım. Yani kaç kemik var bilmiyorum. bin ücretsiz on bin oldum. Hadi bir tane daha. Arkamdan da şimdi bir tane çarpar. yirmi k boyut daha kazandım. Çeviriyorum. on iki kafatası çok güzel. on k boyut. Çok güzel. on sekiz yüz yetmiş iki var. Ben bin kere de çevirebilirim. O kadar şey yani kolay. İki döndürme daha kazandım. Kanka bu çark çok iyi bir olay işte. Şu an yüz otuz bin neyim?
Sana doğru gelen bir six seven var.
Oh! Gerçi ben onu alabilirim ki. Ben ondan yükseğim. İddia ediyorum bir sekiz bin daha kazandım. Gel bakalım six seven. six seven. six seven. six seven. Küçük olunca daha hızlı olursun. Avantajın o.
Büyükler biraz daha hantal. Ben bunu nasıl avlayacağım? Sırada gün sorusu var. At kafası taktik. Ah arkadaşlar. Mert gelemiyor. Mouse'u yok adamın. Mouse olsa onu T S B çekeceğiz biz. Ücretsiz dönüş çıkıyorum. Ya dön lan. Heh. Asıl cantik diyor lan. Cantik diyor. Tövbe tövbe. altmış yedi. Ha, kafatası kazanmışım. Beleş. Yani hiçbir zarar gelmez. Köşeye sıkıştı cantik ya baba. Aha öldürdüm Mert. Hadi bakalım ne çıkıyor. İki döndürme daha. Çok güzel. Aga böyle sonsuz bir döngü ve olayı var. Kanka bu adam elli iki milyon. Ne yapacağım? Adam elli iki milyon. Herhalde Mert'in babası geldi arkadaşlar. Adam elli iki milyon modemi sökecek adam. Bu beni istiyor.
elli iki milyon mu?
Evet oğlum elli iki milyon adam.
Oha.
Aga işsiz gibi beş saat sunucuda durduğu için olabilir. Zaten ikinci beni istiyor. Ama yetişemiyor. Çok hantal. Köşeye sıkıştırmaya çalışıyor da yemezler dayı. Ben daha da büyüyeceğim şimdi zaten burada çekerken. Lan üç kere üst üste. Oho! O sürekli ücretsiz döndürme çıkıyor. En sonunda yorulur. Değil mi? Oğlum sürekli döndürme çıkıp duruyor ya. Çok eğlenceli. Ama bir sürü boyut kazanıyorum bu sayede. Ne çıktı? on iki kafatası daha. Bu hala peşimde mi? Değil. Çok hantal çünkü. Çevirelim hadi. altmış yedi olarak bir tane daha çeviriyoruz. Gelemiyor ki, o kadar hantal ki. Yanımda da yirmi dört K var bir tane. Hadi. Bismillah. İki döndürme daha kazandım. Çok güzel. Ah hediye çıktı. Çok güzel. Hediyeleri alabiliyoruz bir de. Hediyeler çok iyi. Bir olay. Kaç? yirmi K boyut daha kazandım. Bu arkadaşlar bir de diğer hediyeleri görmüyor. Mert. Biraz konuş ya. Lan o iki hediye aynı anda geliyor. Ya bir de bunların süresi mi var ya? Hatırladım ben, süresi vardı. Yıldırım sandığı var, on dakika bekliyorsun onun için ya. O kötü.
on dakika sonra video bitecek.
<laughs> Harbi ya, yıldırım sandığı çıkmaz ki bana.
Ah! Kanka yirmi, elli milyonluk adam dibime girmiş. Görünmüyor da ya. Hain toy toy pis.
Aa sana geliyor.
Biliyorum. Aga bizde nihai taktik var da harbi yiyecek bu beni. Aga yerse benim.
Hızlı geliyor bu arada.
Don't do altmış yediyim ben, altmış yediyim ben, yapma yapma, altmış yediyim ben. Bir de yetişemez ki, bu daha hantal bana göre. Ha köşeye sıkıştırıyor, anladım. Olayı çok belli bu varlığın. Biraz riske atıyorum da şu an olayı. Çok ciddiyiz biz. Önümdekilerden hiçbir şey olmaz. Önemli olan zıkkım. yirmi şey. Aa bu yetişemiyor. Harbi yetişemiyor. on iki kafatası. Hadi bana boyut gerek. Boyut boyut. Kafatasına gerek yok zaten.
Boyut gelirse video biter challenge.
Yok oğlum ya. Her zaman gelebilir bir de. Kaç geldi? iki x döndürme. Hadi. Bende sonsuz kafatası gibi bir şey var. Hiçbir şey kazanamadın lol diyor. Ha tamam gitti o elli iki milyonluk. Bir dönüş daha kazandım. Hadi bismillah. Ne çıkıyor? yirmi kafatası. Bir tane daha yirmi kafatası çeviriyorum. Ne çıkıyor? Mesela hediye var. on bin boyut. Artık daha büyüğüm. Aa hediyenin biri geliyor. Ne çıktı? Oh yes. six seven gücü. Bir dakika. Ben altmış yediden daha iyi bir şey olmak istiyorum. La bubula. Mert bu olayım mı bu la bubu? yüz yirmi sekiz istiyor ama.
Siyahi adam.
Zenci mi bulayım? Ha. Yok ya. Gerek yok. Bence şöyle bir şey var. Pro Team dokuz yüz doksan dokuz kill. Bende yok. No kill falan yazıyor. Elma var. Şüpheli. Among Us olurum aga ben. Nasıl? Çok tatlıyım.
İyi.
Among Us'um ben. Ama her seferinde para ödemen garip ya. Abi iki hediye geldi şu an. on bin ücretsiz kazandım.
Oğlum niye herkes ortada bekliyor?
Aga ortada çok bol. Aa! Dedim şu sandığı görüyor musun abi sandığı? Yıldırım sandığı o. Dur.
Koş.
Koşuyorum da milyonlu adam da yanımda şu an.
Aa sana geliyor.
Biliyorum.
Lan çabuk git, yetişemeyeceğim.
Geri kaçmaca. Süper taktik değil mi? Yetişemeyecek bu sayede. Bu adam beni istiyor ya. Gerçekten başka bir olayı falan mı var? Ben riske giriyorum da şu an hala. Köşeye sıkıştıracak, yemezler. Ya da yerler. Mert. Mert. Dibimde neredeyse. Aa bir dakika.
Lan.
Lag yaptığı için oyun geride kalıyor bu. Aynen öyle. Kalırsın.
Sakin sakin sakin. Biz alacağız bu işi. Arkadaşlar video çekemiyorum. Benim kursum var, kursum. Kurs olmasa on tane video bile çekerim ben günde. Bugün pazartesi ve salı yok. Pazartesinin editini salı falan çektim.
E gitme kursa.
Ne?
E gitme kursa.
Ama gitmezse para ödüyorum. Para ödediğim zaten kurslar günlüğü bin lira olan da var. Yok aga. Aa, aa, sıkıştırdı sıkıştırdı sıkıştırdı. Merhamet et lan. altmış yediyim ben. Ta, Mert sonumuz bu mu?
Ve video bitti.
Hayır lan. Ben ondan intikamımı alacağım. O tam bir şey. Hadi ben ondan intikamımı alacağım bence. Aha! Mert boyutuma bak.
Oo.
Yediğimiz şeyler bile benden daha büyük. Gel lan kanat aldıldan ben. O hain tuytuya saldırmamız gerekiyor arkadaşlar. Kaplama seçebiliyor muyum? Gelecek var. Avava var. Bu ne lan? Tüysüz. Müşür.
Efendim. Lan beni birisi çağırıyor.
Tövbe. Neyse git bak. Şuradan ben ne olayım? Mor şey. Mor şey belli.
Grimace Milkshake oldu.
Ne sandın? Adamın içine gireceğiz şimdi. Bak kanka kalkanım var. Adama giriyoruz. İzle. üç, iki, bir. Oh, girdim adama şu an.
Lan videodasın salak.
Böyle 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 öldüreceğiz adamı.
Lan.
Böyle böyle öldüreceğiz. Aradaki boyut farkımız. Benim daha iyi bir, bir fikrim var. Bu değil de. Kanka çevirmeden bir şeyler deniyorum. Hadi. yirmi kafatasımı harcadım. Sırf çevirmek için. İki döndürme daha. Hadi bismillah. on bin çık. İki döndürme daha. Ne istiyorsun lan benden? Bir dönüş daha. Yoksa boyut çıkacak. Kafatası istemiyorum. Şuraya geçip ağlayacağım ha. Kafatası istemiyorum. Yes, on k boyut. yirmi. Arkadaşlar bazı sorunlarımız var. Bu nasıl bir tip? otuz bir K'lık adam bana bakıyor. Ben onlara bakıyorum. Onlar bana bakıyor. Peşimde bazı varlıklar var. Şu üç bin K çok güzel duruyor. Onu alacağız. on dört bin mi?
Hadi başka bir şey olacağım. Çat. Çat oluyorum. Kanal profilimiz hayırlı olsun. <laughs> Tipe bak Mert. Çok komik. Mert'in o ünlü girdim, bir şey olmuyor ki ortada.
Ortaya gitsene. Ortada.
Lan niye öldüm ben?
Bu.
<laughs> Yani. Neyse görüşürüz arkadaşlar. Ben eğlendim. Siz eğlendiyseniz videoya abone olmayı